Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonu, Stüdyo Leyza Pozitif Reklam ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda da yanımda hem memleketlim hem çocukluk arkadaşım, çok sevdiğim değerli bir kardeşim var. Ekranlarda görüyorsunuz. Kendileri uzaklardan, Avrupalardan geldi. Memleketi böyle dolaştı ve dedi Miraç kardeşime uğramazdan gitmeyeceğim. Zaten ben de kendisine söylemiştim. Mutlaka bana uğra. Daha önceki seferde uğrayamadı bana. Ben de o gün herhalde bir yerdeydim ama nasip bugündü. Tarih olarak da diyelim 2014 Eylül 25 Perşembe günü çekimi gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, sözü de fazla uzatmazdan değerli kardeşimize bir hoş geldin diyelim. Böyle güzel bir sohbet yapacağız. Çocukluktan başlayacağız. Böyle çocukluk anılarımızı dile getireceğiz. Onun da güzel söyleyecekleri, sevdiklerine güzel mesajları var. Evet. Bari hoş geldin, sefalar getirdin. Şöyle bir tokalaşalım. Evet, ne haber? Ayağının tozuyla böyle geldin tesislerimize. Hemen de yayın aldık. Bahri kardeşimizi. Şu anda yayında Miraç TV'desin. Miraç TV izliyorsun.
İzliyorum abi.
Evet. Bari şu anda dünyanın her yerine bir sürü sevdiklerini artık sizi izleyecek. Avrupa'ya da geleceğiz çekimlere ama şu 2 sene sonra inşallah bu emeklilik işlerim bir hallolsun. Biraz da işlerimiz var.
Kapımız açık.
İnşallah oralarda güzel çekimler yapacağız. Orada bana menajerlik yaparsın. Tercümanlık yaparsın daha doğrusu.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Telefonlaşırız. Şimdi sizi bir tanıyalım izleyenler açısından. Bahri kimdir, nerelidir? Evet, isim soy isim.
Ben Bahri Sarı Mehmet,
Kameraya doğru bak. Evet.
46 yaşındayım. Rize doğumluyum, Muradiye.
Kimin oğlusun?
Hüseyin'in oğluyum.
Hüseyin Sarı Mehmet'in.
Evet, Sarı Mehmet.
Allah rahmet eylesin babana, mekanı cennet olsun.
31 yıldır da Almanya'da yaşıyorum.
Bayağı bayağı bir... Kaç yaşlarında gittin Almanya'ya?
15 yaşındayım.
15 yaşında gittim bayağı. Biz de hep öyle erken çıktık. Ben de 12 yaşında gurbete çıktım. 12-13 yaşında. Ama memlekete devamlı gidip geldik.
Evet. Uzun uzun sene görüşemedik seninle.
Bağlantıyı kesmemek lazım. Evet.
İzine gidip geldik ama sen burada olduğun için görüşemedik. İstanbul biliyorsun büyük bir yer. İzinde
Kısıtlı.
kısıtlı oluyor tabii ki.
Biraz daha sesli. Evet, böyle <coughs> gayet rahat. Şimdi bari kardeşimize soralım. Siz kendiniz kaç kardeştiniz?
Biz beş kardeşiz. Ben ortancalar oluyorum.
Kız erkek.
Dört oğlan, bir kız.
Evet. Allah bağışlasın, Allah bahtlarını açık etsin diyelim kardeşler, uzun hayırlı ömürler dileyelim kardeşlerine.
Evet. Amin. Amin.
Onlar hepsi Avrupa'da değil mi?
Yok, sadece bir abim Avrupa'da, diğerleri burada.
O bir,
Yani bir tane de bir kardeşim var, o biliyorsun.
dört erkek bir kız değil mi?
Evet.
Evet.
Benden büyük bir kardeşim özürlü yani.
Biliyorum.
O da annemle gidip geliyor yani.
O her şey Allah'tan, Allah'tan. Olur. Her şey Cenab-ı Allah'ın takdiri tabii. Şimdi Bahri kardeşim güzel bir sohbet olacak. Bahri kardeşimizin de sohbetini uzun tutacağız. Damardan gireceğiz daha doğrusu. Şimdi değerli izleyiciler her zaman merak ediyor. Yayınlarda zaten izliyorsun, takip ediyorsun. Bahri nasıl evlilik yaptı? Sevdalık mı yaptı? Görücü usulü mü, kaçarak mı? Onu bir öğrenelim Bahri'den.
Var. Oraya girmiyor.
Yok, onun bir ayıbı yok. Seneleri geçmiş. O herkese soruyoruz.
Tamam, 23 yıllık evliyim.
Evet. Sevdalıkla mı? Görücü usulü mü? Yıldırım aşkı mı? Nasıl oldu?
Yok öyle
<laughs> He.
orta diyelim yani.
Orada birilerinin vasıtasıyla.
Ya öyle yani.
Ha, yani onun şeyi yok.
Yani görücü usulü de değil, yani şey de değil yani.
Evet. Şimdi bazılarını, bazı erkekleri kızları da kaçırıyor. Beni kaçırdı bizim hanım.
Yani
Yani tuttu, gelmesen dedi. Kötü olur dedi. Ben de kaçtım peşine işte. Seninki nasıl oldu? <laughs>
ben onu kaçırdım sayın.
Öyle. <laughs> Çok güzel.
<laughs>
Aslında o da güzel. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Kaç çocuk var bari?
Amin. İki çocuk var, bir kız bir oğlum var.
Allah bağışlasın. Allah bahtlarını açık etsin.
Amin amin.
Evet Bahri, şimdi çocukluğuna dönersen böyle bir aklına gelen anılardan böyle bir anlat bakalım yani. Ben unutmuş olabilirim.
Vallahi seninle Rize'de İmam Hatip'te var <laughs> anılarımız.
Evet. İmam Hatip'te anlat bir tanesini anlat. Benim kötü anılarım olmaz. Hep güzel.
Otobüste vardı yani biz köye çıkarken, okula giderken öyle anılarımız var yani.
Otobüste evet. Evet.
Nasıl anlatayım sana hangi sen bizi mesela kandırdın gözlerini kapatıp işte burası burası işte öyle bir anımız var yani.
Kapat. Bak unutmamışım. Var değil mi? Şimdi Bahri, değerli izleyiciler, Bahri kardeşlerimiz de tabii çok değerli bunlar. Hepsi farklı bir değerli insanlar yani. Değerli dediğim zaman çok kalbi temiz, yani hiç bir hilesi hurdası olmayan bir kardeşimiz.
Sağ ol.
Anlıyor musun? Şunu demek istiyorum. İmam Hatip'te okuduğumuz zaman Hüseyin Yılmaz var. Şu anda Rize'de. Kendisi müftülükte. Selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum kendisine. Ben İmam Hatip'te geç başladım. Şimdi bir gün yazılı var bak. Hiç unutmam, o bir anı anlatalım. Yazılı dersinde Hüseyin yazılıdan geçti. Ben soruları yazmamışım. <laughs> Yazmamışım bu neyse.
Kopya mı çektin yoksa?
Yok, onun defterini aldım.
Ha,
Deftere yani bize soru sorulmuştu o zamanlar. Biz de daha cahilik. Aldık Hüseyin'in defteri.
evet.
Hüseyin dedim ver bana dedim de ben de öğretmene göstereyim yani işte soruları yapmışım diye. Baktı ki orada imza mı ne vardı? Hemen hoca davaya çakmış Hüseyin'e birkaç tane sallamış, tokat atmış diye bak beni yaktın diye ne oldu?
<laughs> Sallanmış.
Ya o değilse nasıl hep dayak yedim. <laughs> Şimdi öyle bir anımız var. Selamlar gönderiyoruz. Hüseyin kardeşimize Allah razı olsun. Gerçekten biz İmam Hatip'ten ayrıldık ama şükürler olsun kendimizi bozmadık. Hüseyin kardeşimiz tabii İmam Hatip hocası oldu bu birlikte.
Tamam, bitirdim.
Ama biz gene aynı miracız. Bir kusurumuz kemancı yani var değil mi?
Hı. <laughs>
<laughs> Evet bari başka ne söylemek istiyorsun sevdiklerine, izleyenlere?
Valla
Böyle gayet rahat ol, böyle neşeli
İzine her yıl hemen hemen gidip geliyorum İzine.
gidip geliyorsun.
Tabii ki herkesi göremiyorum yani, ulaşamıyorum.
Doğru. Evet.
Bu internet aracıyla da çok kişilere ulaştım yani, çocukluk arkadaşlarıma.
Güzel değil mi? Bu yayınları biz burada gerçekleştiriyoruz.
Bak ne demek?
İşimizin yoğunluğunda kendimize
Süper ya. Ben seni takdir ediyorum gerçekten.
Allah razı olsun.
Ben sürekli izliyorum seni, biliyorsun zaten.
Bir uzakta bir böyle sevdiklerimi görmek bir başka oluyor değil mi?
Tabii tabii. Ben mesela ölen kişileri sen şey yapıyorsun.
Evet.
Ben belki de onları duymayabiliyorum yani.
Doğru. Biz yayınlıyoruz burada.
Yayınlıyorsun. Diyorum ki ha bu ölmüş mü?
Evet. Şeref Sakal abimiz vefat etmişti.
Mesela. Evet, aynen öyle.
Burada güzel bir röportaj yapmıştık ona.
Evet, evet,
Benim diyor köyümün yağmurları diye ancak keser diyor.
evet.
Allah mekanını cennet etsin. İşte bir anda bir dakika sonra ne olacağımız belli değil.
Aynen öyle.
Biz böyle bir işe imza attık. Yaşadığımız müddetçe yaşlı genci yayınlarımızı alacağız.
İş İnşallah daha ileriye gidersin yani.
Arşivlerimizi de koyacağız.
Böyle büyük yayınlar yaparsın.
Bizim şu tabii tekliflere göre hareket yapacağız tabii. Daha Allah'a şükür böyle sağlığımız, sıhhatimiz yerinde.
Daha genç.
Daha genciz, daha 25.
<laughs> Yine.
Bugün bir 65 yaşında bir değerli amcamızla bir röportaj yaptık.
Evet, evet,
Dedim ona dayı kaç yaşında kendini görüyorsun diye 40 diyor. Yani insanoğlu hiçbir zaman yaşını şey yapmaz.
evet.
Daha ilkokula yazıldığım günü hatırlıyorum.
Aynen öyle. Yıllar zaten 20'den sonra yıllar çok uzun, çabuk geçiyor yani.
Evet. Evet.
20'ye kadar çocukluk çağları oluyor. O sana uzun geliyor. Yani 18 olayım işte 20 dedim mi böyle büyük bir adam olduğum gibi geliyor sana ama ondan sonra da hayat mücadelesine başlıyorsun tabii ki çoluk çocuk derken
Ha. Evet. Evet. Bu. Tabii. Doğru.
Şu var Bahri, neşeni yitirmeyeceksin bir.
Koştu. Aynen öyle.
Çok sevdiklerimizi kaybettik. Ben kendi babamı kaybettim. Canım kadar sevdiğim çok farklı bir insandı. Bunu siz de biliyorsunuz. Yani değerli izleyiciler, 17 sene oldu babam vefat edeli. Çok sevdiklerimiz tabii ya. Bunu şey olarak söylüyorum. Beni böyle neşeli görüyorsunuz ama bir dakika babam aklımdan çıkmaz. Her gün ruhuna, bütün ölüler ruhuna rahmet gönderirim. Tabii onlar bizi bekliyorlar. Gideceğimiz yer orası. Neşemizi de yitirmememiz lazım. Çünkü neşe hastalığa birebirdir. Moral, neşe. Anlıyor musun?
Moral çok önemli.
Ya, biz de o şekil sevdiklerimiz unutulur mu? Unutulmaz.
Hayat.
Evet. Nice insanlar.
Ölene kadar unutmayacağız. Öldükten sonra bilmiyorum onların yanına mı gideceğiz, uzaklaşacağız.
Tabii. Evet. Bu arada biliyorsun bizim kamerama çekimlerimiz yapan çok sayıda kardeşlerimiz var, arkadaşlarımız var.
Evet. Hmm.
Dedik bari Sarı Mehmet'in çekimini gene Sarı Mehmetli bir yakışıklı bir kardeşimize çektirelim. O da Ahmet Sarı Mehmet.
Ya, o da sevdiğim bir insan. <laughs>
Şiir uzman yazar, eserleri var, güzel eserleri.
Evet.
Bana da güzel eserler hazırlamış, verecek zaten.
Ama bir gün beraber onunla bir röportaj çekersen bana memnun olurum.
Tamam, seve seve ondan röportaj çekeceğiz inşallah. Şimdi kamerayı kendisine verdik. Kendisi çekim yapıyor. Gene yaparız fırsat bulursak.
Hmm.
Bari son olarak sevdiklerine ne söylemek istiyorsun seni izleyen dostlara?
Vallahi sağlık, sıhhat dilerim.
Evet, yok. Hep sağlık sıhhat diliyorsun.
Evet. Sağlık, sıhhat.
Evet.
Başka ne diyeyim yani?
Selamlar, sevgiler gönderiyorsun.
Selamlar, sevgiler yani.
Değerli izleyiciler, güzel bir sohbet oldu. Şimdi Bahri kardeşimiz, benim canciğer arkadaşım gelmiş. İnan ki o kadar mutlu oldum. Şimdi yakışıklı çaylarımız demleniyor. Çay kur. Karalı çay böyle karıştırmışız. Kargarı etmişik onu. Böyle içeceğiz güzel. Muhabbetimizi yapacağız.
İnşallah.
Allah uzun hayırlı ömürler versin ama Bahri kardeşimize güzel hediyelerimiz var tabii ya. Hediye vermezden olmaz. Gerçi Bahri Allah'a şükür durumu halı vakti yerine ama olsun. Çam sakızı çoban armağanı.
Sağ olasın.
Şimdi Bahri kardeşimiz yaş kaç oldu? Ya biraz sakıncalı ama.
46. <laughs> Kaça iniyorum şimdi?
<laughs> Bak ense Bahri. Şimdi Bahri, bu biliyorsun ha. Şimdi değerli izleyiciler, bu bize Bahri seni hastaneye gönderiyoruz.
<laughs>
Sağlığın sıhhati yerine ama biraz daha gençlemek açısından bir 10 yaş gençleşiyorsun.
Evet. 10.
10 yaş dediğin zaman böyle cilt bakımı, böyle yalnız evdeki hanım izin verir mi yani? Bazı hanımlar izin vermiyor. Yani gençlenmene izin verir mi? Onca bir ona göre verelim.
Benim hanım da genç yani.
Yok yok. Yani sana izin verir mi daha genç olman açısından?
<laughs> Verir. Çünkü o da genç olduğu için verir yani.
<laughs> Yani gençler ne istiyor? O zaman buyur Bahri kardeşim.
<laughs> Teşekkürler.
Bizim logomuz var orada, gidiyorsun, hiçbir ücret ödemiyorsun.
Evet, evet.
Bir hafta. Ne kadar izinin var?
8 gün var yani.
Tamam.
Bir hafta.
Hemen yarın gidiyorsun. Tedavini ol.
Hı.
Daha ondan sonra da daha sağlık sıhhatin yerinde oluyor. Hiçbir arıza yok ama böyle şu kırışıklar gitsin yani, değil mi abi? Gitsin.
Botoks falan.
<laughs> Yok, botoks değil.
<laughs> Evet.
Hepsi öyle şey yani. Bahricim senin bir de şeye gönderelim. Kaplıca'ya gönderiyoruz. Afyon termal tesislerinde oraya da bu kısa zamanda o cilt bakımına giriyorsun ya.
Yetişirim ama ya. Bunu seneye yapsa.
Gidiyorsun geliyorsun. Yok, bakarız durumu, yayından sonra konuşuruz izin günlerine göre. Bir hafta da tatil burada var. Ahmet'le beraber gidersin.
Evet.
Böyle bu kiri pası tok oluyor, tamam mı?
Biliyorum orayı ya.
Almanya'daki bu güzel sucukları da var.
Orayı biliyorum.
Oradan da sucuk götürebilirsin.
Aa, biliyorum orayı.
Uçağı alırlar mı?
Şeyde değil mi?
Afyon. Ha, Afyon'da Hasan Koç gibi adam seni karşılayacak.
Afyon'da. Hasan. Ha.
Zaten bizim şeyler. Bari sen şimdi Karadeniz'de <laughs> olarak Ahmet'e gibi sana güzel bir hediyemiz var. Böyle arabada temel var.
Ha. Bu o
Arabada Laz var. Temel Laz değilse zaten bunu adam gördüğü zaman 10 metre geriden gidiyor. Arabada Laz olduğu için.
arabada Laz ha.
Tabii ya, evet.
Biz de Laz mıyız ya?
Ya şimdi biz Laz dediği zaman Karadenizliyiz. Biz Lazlar bilmezdik.
Ben de bilmiyorum.
Biz sosyete Karadenizliyiz. Ya sosyete dediği zaman şimdi Kürt var Kürtçe bilir, Kürt var Kürtçe bilmez.
Evet.
Biz Karadenizliyiz. Evet.
Karadeniz'de evet.
Türkiye'liyiz.
Evet.
Bari kelebek kravat sefer misin? Harvelli aksesuara buradan sevgiler gönderiyoruz.
Ya, ya bunları çok eskiden takıyordum ben ya.
Evet. Bu Harvelli aksesuarın moda.
Yine modaya mı geldi? Ha.
Geçen düğünündeydim. O kızının nişanındaydık daha doğrusu. İnşallah düğünde bulunacağız. Harvel Aksesuar abimize çok teşekkür ederiz. Bize güzel hediyeler gönderdi böyle.
Evet.
En güzel hediye de bu. Allah ismi yazıyor bu arada kardeşim.
Bunu
Bizleri yaratan Allah'ın ismi bunun evin köşesine koysun.
bunu tabii tabii bunu oturma odasına vitrine senin hatıran diye saklarım.
Evet. Evet. Tamam. Onu bunlardan çok bir tane kaldı. Onu da sana vereceğiz inşallah.
Ha, teşekkürler.
Barıcığım çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim sana.
İşlerinde başarılar.
Zaman ayırıp beni çıkardığın için teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek. Ayıp ettin ya. Bu vallahi bir
Ama Ahmet'le şimdiki kameramanla bir daha çıkarırsam memnun olurum.
İnşallah, inşallah çıkar. Tabii Ahmet'le bir röportajı alacağız seni.
Evet.
Kameraya bir yakışıklı el sallayalım.
Ya sallayalım.
Böyle bizim her zamanki sloganımız da böyle yakışıklı el olsun.
Böyle tek el mi?
Şöyle el sallıyorsun. Sen o...
Ya, bunlar çift elle sağlıyor.
Ha, tamam, sen çift elden salla. Çok teşekkür ederiz.